Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, daha demin yani şunu söyleyeyim. Ee, ben beş gündür video atmıyorum. Ee, şunu, onun sebebi de şu. Bir tane video hazırladım. Ee, arkadaşlar Brawl Stars diye bir serimiz vardı. Ondan bir video hazırladım ama video nedense yüklenince gitmedi YouTube'a. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Ben de ee, madem öyle dedim, yeni bir video çekeyim dedim. Eğer bu videoda yani izliyorsanız gitmiştir. İnşallah da gitmiştir. Maalesef ki video kaydına çekememişim. Ben bir şey açmıştım. Büyük kutu bir şey çıkmadı ama yine de yani açmıştım ve yirmi yedi kupa falan kasmıştım. İyi hatırlıyorum. Neyse on dört bin on dört bin beş yüz kalıyor. Yani şu kadarcık yer kalmış. Hemen ee, on kupa kazanırız yani. Mesela rütbe atlatalım bazı karakterlerimizi. Üst rütbeye en yakın Piper varmış. Ama Piper'la oynanmaz burada.
Tough as nails, hard as a rock.
Bibi ile oynayalım. Bakalım Bibi ile kazanabilecek miyim? Bu arada aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
Hey, show some. Oh my gosh!
Ne oldu ya? Mike Pro çıktı. Mike'ın oraya ateş etme herhalde şeyi var.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ne ya? Dakika bir gol bir ne oldu?
Batter up!
altı yüz altı.
Watch it, nerd!
Abi rakip takım uçarak oynuyor, uçarak. Adamsın sen. Ya bak adamlar Mike'la, Mike'la bak, Mike'la dibimize giriyorlar. Hadi ya.
Cool it! Baby, bye-bye!
Şuna bak ya. Hadi hadi. Şu araya atsam topun olduğu yere ultiyi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Parlıyormuş ki. Ya bana geldi. Şu anda geldi. Şöyle bir tane vurayım. Şöyle de golümüzü atamadık. Atamadık. Barley at oraya ultini. Topu at ileri, at ultini.
Mister Bat wants to play!
Attı mı acaba?
Hey, show some respect!
Siz gidin. Sen. Sen de git.
Oh my gosh!
Tamam, helal helal helal. Helal. Tamam git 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 git. Crow git.
Mac attack!
Crow.
Konnichiwa! Watch it, nerd!
Heh. Kazanacağımıza pek inanmıyorum. Olamaz. Yani bari çift girelim. Ha, görev varmış. Görev yapalım bari. doksan puan hasar ver. Bir dakika. Görevleri bir gireyim. mister P ile on dört kişi öldürmem kalmış. Ben onu yapayım. Çünkü beş yüz tane veriyor yani. Böyle bir fırsat bir daha bulamam. Çaktırmayın, sadece yarısını yap, yarısından çoğunu yap, yapıyorum. <laughs> Ee, hadi. Dol dol dol. Ya hayatımda sevdiğim, yani hayatımda sevdiğim mi? Çok çok güzel kelime kurdum. Hayatımda sevdiğim. Ee, Brawl Stars'ta sevdiğim en iyi aksesuarlardan bir tanesi onun. Şu. Bu onun aksesuarı. Keşke şey olsa. Birden fazla koyabilsek. İkinci aksesuarım da oldu. Anam bana niye nasıl tek attı o? Sektirerek vurdu içine. Abi kaçma. Hadi. Hadi benim koçlarım. iki, bir. Aha ulti atmadı. Buraya koydum. O Mike oradan geçmemize izin vermeyecek. Ancak, ancak sen oradan aşağı girsene. Gir şuradan aşağı. Tamamdır. yedi kupa kazandık. Ama ben gelirsem daha güzel olacak. üç, iki, bir. Abi ya tam da ben geliyordum biliyor musunuz? Hadi. Ya. Şu an yedi kupa kazandık. Güzel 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 güzel. Hadi. Hadi son yedi kupa hadi. yedi kupa değil mi? Aynen yedi kupa. Son yedi kupa. Hadi bir kere daha ikinci olalım. Onlara balya aldı. Hayır. Uf. Güzel güzel. Taran tara yere bakıyor.
Hadi abi şöyle. Bir de şöyle şöyle vursam. Gelmiyor ki, gelmiyor. Kardeşim gelebilir misin yani ama yani. Anacığım. Anacığım. Ben şuraya gideyim. Sen kaç kendine kötü. Abi hala şu taralı takıma uğraşıyor bizim Deli Mike. Tamamdır. Öl gitsin, öl gitsin, öl. Öl, ölsene. Hala savaşmaya devam ediyor bizim Mike. Yani kaçış yok. Adam Frank ulti atsa gideceğiz. on sekiz olmuş. Bu aralar ben mister P kasıyorum bayağı. Ve bitti. Dererere. Tam on üç bin beş yüz olduk. Ne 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 ne. Bir flashback alalım. Dur bir dakika, şimdi değil. Kime vereyim? Nita'm nerede benim? Nita'ya vereceğim. Çünkü Nita max oldu bildiğiniz, bakın. Ne? Nita max'mış zaten. O zaman Tara'ya mı versem? Bir dakika, ondan sonra en şey kim? Bul galiba. Bul'a verelim. Bul da sekiz seviye falan yaparız. Ama şu an hiç kimseyi yükseltmiyorum. Neden? Karakter çıksın yani. Şuna bakın. Bakın şimdi. Aha da benim mega kutucuklar. Mega kutu oranıma bakın. İki tanecik şey var. Bir de güç puanını saymayalım zaten, herkeste var. Bakın iki nokta altı yüz doksan. Niye doksan sekiz olmuş o? doksan dokuz olması lazımdı. doksan dokuzdu. Düşmüş. Güzel. Ne güzel ya. Oran yüksel. Tam bana mister P ee, iki nokta demiştim değil mi daha demin? Özür dilerim. iki bin altı yüz doksan dokuz iken çıktı ve iki bin yedi yüz olmuştu. Çıktıktan buna yemin bile edebilirim.
Bu videoluktan bu kadar olsun. Yani aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah bu video YouTube'a girer. Ya flashback alalım diyordum ya. Bana ben Poco çıktı yani çok çok eski demeyeyim de bir, bir yıl önce veya bir buçuk yıl önce falan. Ee, şey pardon ya, bir yıl değil. Koronadan önce diyeyim. Koronadan önce. Korona ne zaman çıktı? Ocak ay, Ocak mı Şubat mı? O zamanlar çıktı. Ondan önce işte. Ee, kış yılbaşında falan. Kışlar. Okuldayken arkadaşlarım diyordu ki bana sırf Poco çıktı diye mi seviniyorsun? Ee, sana daha yeni El Primo çıkmış diyorlar. He, hadi. Ne oldu? Beyler kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübüm vardı. Yani kulübüm vardı. O gitti. Onunla kulüp yani kulüpte birisi bir şey kurunca neden birisi bu kulübü dağıtıyor? Çünkü kulüpte bir tane arkadaşım salak gibi herkese attı. Kim olduğu belli değil. Ama ben yapmadım diyor. Onun hesabını almışlar. Çünkü o arkadaşım da yapmaz öyle bir şey. Ben inanıyorum yani onun yapmadığına. Çünkü o da bana destek veriyordu yani kulübü almaya çalışıyordu. Kıdemliydi. Sonradan ben yaptım onu başkan yardımcısı. Hatta oyunu bırakacağım falan diyordu. Bilmiyorum kim yaptığını. Benim kulübüm Lord of diye bir kulübüm vardı. O da aldı. Neyse. Bu arada size şunu söyleyeyim. Benim e, bilgisayardan video çekemediğim için Tomar yedi yüz elli üç diye bir hesabım var. Bilgisayar. Bilgisayar hesabım. Bilgisayardan video çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Bunu söyleyin. Yani bilgisayardan video çekersem sesim olmaz. Yani böyle konuşamam. Sadece görüntü olur. Anladınız? Benim bilgisayar hesabımda bakın sekiz yüz altmış üç kupa ama ben altı yüz doksan kupayken on bir tane karakter çıktı. altı yüz doksan kupa. Ve çoğu karakter üç dört tane karakter sıfır kupa. Yok üçmüş. Bakın. Yani görev ilk önce Bull'u aldım. Bull'dan sonra direkt görevleri yapınca şey çıktı. Ee, kimdi o? Daryl çıktı. Bakın hatta kulübe yazmışımdır. Bakın şöyle. yedi tane karakter çık- çıkmış. Neyse bu videoluktan bu kadar olsun. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tam on üç bin beş yüz kupa oldu. Görüşürüz. Bay bay.